Saçların ıslanır, ellerin bana bağlıdır. Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvar. Dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır. Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor. Fotoğraflar konuşmuyor, bu dünyada hiçbir şey beni yansıtmıyor. Bir tane kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum, seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Verdiğim sözleri birer birer unutmuşum, üzgünüm sevgilim. Düşlerimle savrulmuşum bu da bu karları Nasıl taşır anlamadım ben bir kez vuruldum Bir daha hiç kalkamadım sevdim